Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oyun oynayacağım. Yani oyun oynayacağım derken robottaki oyunları oynayacağım. O zaman başlayalım. Avatarıma gireceğim. Buradaki bu yürüyüş var ya, hani böyle çok yavaş yürüyor. Hatta göstereyim size burada. Yürüyüşü böyle, koşuşu böyle yani. Zıplayışı da böyle yani. Yürüyüşü çok böyle yavaş. Duruşu da böyle. O yüzden şimdi bunu seçtim ama yürüyüşü zaten böyle normal. Yürüyüşü de bu. Yani böyle. O zaman robottaki oyunları oynamaya başlayalım. Hemen geçelim şuraya, başlayalım. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bekleyelim, bekleyelim. Durun, sadık dostuma gireyim. O zaman kutuda kazanabilirim. Hemen Hank'ımı alayım. Bu arada ben Hank almıştım. Tur atayım. Hank benimle beraber olsun. Gel Hank. Evet. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Ne oldu? Ne oldu böyle arkadaşlar? Ha. Evet, son geçiyoruz. Patene daha hızlı oluyor ama bu sefer pateni kullanmak istemiyorum. Pateni kullanmak istemiyorum. Bu arada şuradaki az önceki sesten dolayı çok özür dilerim arkadaşlar. Oldu öyle bir yanlışlık. Affedin. Aa, ben patene daha iyiydim. Neden mi acaba? Çok az saniyem kaldı arkadaşlar.
Ne oldu arkadaşlar? O çocuk bize iyi kötü. Fikriniz var mı acaba? Yani ben bilemedim de birazcık. Arkadaşlar birazcık gerek bakın kart. Bakın şurada gösteriyorum. Bu IT'ye gelelim. Reklamı izlemeyeceğim arkadaşlar. Kendi elimin payıyla ayıracağım. Yok ya arkadaşlar, robottaki oyunları oynamak istemiyorum. Oynayacağım ama bu sefer patenle oynayacağım. Buraya ben ne ara buraya giriyorum? Hep alışkanlık olup hep alışkanlık olmuş. Hep buraya giriyorum. Paten alıyorum. Aslında bu da güzel ama yok. Bence paten güzel arkadaşlar. Bakın patenle zıplama şekline bakın. O zaman bekleyelim. Zıplamadım ben bu arada önce. Orada kastı ya az önce, özür dilerim ondan dolayı. Ben en sondayım. Ay biraz zıplarım diye düşünmüştüm arkadaşlar. Arkadaşlar bakın patenle ne kadar hızlı görüyorsunuz değil mi? Oy. Ben oraya geçmedim bu arada arkadaşlar, yalan yapıyorlar. Ve buradan geçmesi çok zor artık. Yani ben böyle patenle bunları birazcık oraların birazcık büyümesini istiyorum. Yani admin duy beni. Sanırım birazcık fazla gıcık oldum. Bakın 96 saniyede ne kadar çok hızlı. Bir dakika şuradan geçeceğim. Çok karma karışık bir yol. <gasps> Arkadaşlar şu kız. Hani bir kayıcı vardı ya o kız. Bak o. Ama o değil mi? Ama eve Ay. Eve YTD YouTube yani. Ya al şu ödülleri hemen. Türkiye hep beraber. Takas isteğimizi kabul edecek mi?
Hank'ı verdim. Yeşil uzaylı bulabı verdim yani. Vermezsen yani yok, ben olsam verirdim. Yani, verirdim arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ne yazıyor? Ne yazıyor şu anda çok merak ettim. Efsane. Efsane veremem. Efsane, efsane veremem. Ayıcık dersem kesin çıkar. Çünkü ayıcığa vermez bunları arkadaşlar. Hayır. Hepsini niye az koymuş? Bu ne? He, dışarı çıkartıyor. Ya biz ne güzel takas yapıyorduk ama. Çıkıyorum arkadaşlar. Heh. Yetiyor. Hemen alalım. Yani. 11 oldu arkadaşlar. Gelin birazcık şey yapalım o zaman. Takas yapalım. Aa, 5. seviye değil. Bizim ben değil olsun. <laughs> Kötü anlamda söylemedim ha, şaka anlamında. Yani şaka, biz öyleydik arkadaşlar. Ben 12. seviyem. Şu bir ev satın aldım ben arkadaşlar. Benim param yetmiyor ama evlere. Neyse arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Öbürkü videomda görüşürüz. Bay bay.